Gençlik merkezleri, millet kıraathaneleri ve kütüphanelerle gençlere konforlu ve güvenli ortamda ders çalışma imkanı sunan Büyükşehir Belediyesi, final sınavları nedeniyle Görükle ve Gemlik Gençlik Merkezlerinde yedi yirmi Ocak tarihleri arasında yirmi dört saat kesintisiz hizmet verdi. Ücretsiz internet, çay ve kahve ikramlarının yanı sıra her akşam yapılan sıcak çorba servisiyle sınavlara hazırlanan gençler tarafından yoğun olarak tercih edilen Görükle Gençlik Merkezi'nde öğrencilere meyve ikramı yapıldı.
Çok keyifli olsa gerek ya. Afiyet olsun olsun canım. Hadi afiyet olsun.
Sınav dönemi boyunca Bursa Teknik Üniversitesi kampüsü ve gençlik merkezlerinde üniversitelilere meyve paketleri dağıtıldı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da sınavların son akşamı Görükle Gençlik Merkezi'ni ziyaret ederek öğrencilerle bir araya geldi. Kendi elleriyle meyve paketlerini dağıtan Başkan Aktaş, daha sonra gençlerle sohbet etti.
Hem onlara biraz moral depolamak hem de e, griple mücadele noktasında onlara C vitamini takviyesi olarak e, böyle güzel e, meyve paketleri hazırladık ve gençlerimizi e, tüm gençlik merkezlerimizde, üniversite çalışma mekanlarında da bu şekliyle bu hafta onlara güç depolayalım istedik. Ben e, tüm genç kardeşlerime başarılar diliyorum. Bursa'yı daha güzel kılabilmek, Bursa'yı daha fazla sevmelerini sağlayabilmek ve tabii ki eğitimlerini de daha sağlıklı ve kaliteli ortamda geçirmelerini temin etmek. Bütün yaptıklarımız onlarla alakalıdır.